Hadi bekle bekle, başlatmadım daha.
Yapsana.
Nasıl böyle?
Tamam tutacağım.
Tamam.
Yapma.
Ha şöyle.
Video izlemeyi tutsana şöyle.
Hayır lan. Tamam. Neyse. Dur hazırlanalım.
Hadi.
Tamam. Bir. Bekle dur. Heh. Saçım çok kısa neyse. Saçımla alakalı söyleyeceğim ama biraz sen de öyle. Neyse. Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ben Elif Gizem Ak kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalına hoş geldiniz.
Bu da benim kuzenim. Kankam evde kaldı bu arada. Şu an yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar bunun canı çekenlerden çok özür diliyorum ama.
Aynen yani. Bak dışarı bakmak ister misiniz arkadaşlar? Gösteriyorum. Böyle. Yağmur yağıyor. Çok kötü bir şey. Korkuyorum. Ben yağmurlardan çok korkuyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ben komik komik şeyler çekiyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim. Benim adım da Hayriye Kılıç.
Evet, arkadaşlar bir bakar mısınız? Saçımı kestim ben. Aslında saçım çoktan da değil de birkaç ay geçti yani. Bunun nesi kesti?
Ramazan'da kestik. Ramazan'da kestik.
Evet, o kadar ağladım ki ben. Ağlamadım ya, değil mi? Yo, akşamleyin ağladım, evet. O da üzüntüden.
Bir şey diyeceğim. Çarşamba Ramazan'ın bitmesine bir hafta kala çarşamba günü.
Evet. Evet.
Çarşamba günü kesti.
Çarşambanın
Sabah işte, sabah erken.
sabahleyin erken kestik de.
Ondan sonra zaten.
Nasıl arkadaşlar?
Çünkü elbise almaya gittik o gün.
Bakın arkadaşlar şş, bekleyin. Sen biraz konuşsana.
Evet arkadaşlar, şu an Elif saçını düzeltiyor. Benim saçım da çok güzel. Biz böyle salak salak şeyler dolaşıyoruz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şu saçı yapmak için çok can çekişiyorsunuz. Ama bu saç var ya, o kadar kolay yapılıyor ki yani.
Yani.
Bakın göstereyim size. Bakın. Ay kolum çarptım. Şöyle şuradan istiyorsa buradan tutmayın. Şöyle yani şöyle bir böyle kulaklarınızı arkadan atın saçınıza.
Ondan sonra arkadan getirin işte.
Sonra şöyle işte bu kadarcık kulaklarınız gözükmesin diye bakın. Böyle. Nasıl? Çok güzel oldu.
Arkadaşlar burada Erzurum'a gitme videosu gelecek. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir Erzurum videosu gelecek.
Bu kadarlık.
Bu arada arkadaşlar biz Kürdüz.
Evet yani aynen.
Erzurumluyuz.
Biz Kürdistan. Kürdistan demişim. Tövbe estağfurullah. Kürt sadece.
Biz Kürdüz. Kürdistanlı değiliz.
Videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz.
Bence gelmedik. Bence gelmedik.